Operatör Doktor Belgin Koçak Yurdakul ben. Kadın hastalıkları doğum uzmanıyım. Bugün rahim filmi hakkında size bilgi vermek istiyorum. Rahim filmi bize çocuk istemi olan e, hastaların e, başvurduğu çiftlerde tüpleri değerlendirdi, değerlendirmek için kullandığımız tanı ve tedavi metodudur. E, bu hastalarda rahim ve yumurtalıklarda, ultrasonda ve tetkiklerde herhangi bir şey saptamadığımız zaman tüpleri değerlendirmek için rahim filmine başvururuz. E, etrafınızdan da duymuşsunuzdur, ağrı ve acısının çok fazla olduğu söylenmiştir. Biz kliniğimizde dolayısıyla anesteziyle çekim yapmaktayız. Hasta bu ağrısızı gibi e, duyulara maruz kalmasın diye e, daha çok ağrısız bir şekilde işlem uygulamaktayız ve daha sonrasında e, rahmin değerlendirmesi, şekil bozukluğu var mı, tüplerde herhangi bir tıkanıklık var mı, varsa bazısı aynı seansta açılabilmektedir. Dolayısıyla bu tür şeyleri yapabildiğimiz e, tanı ve tedavi metodumuzdur. Daha ayrıntılı bilgi için kliniğimizden de bilgi alabilirsiniz. Sağlıklı günler diliyorum.